Gözlerimi açıyorum. Odamdayım. Yatakta uyanıyorum. Böyle bir gariplik hissediyorum. Tabii başta ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. İlkin böyle sağıma soluma bir bakıyorum. Bir göz gezdiriyorum. Böyle bir gariplik olduğunu hissediyorum. Gerçekten bir gariplik var. Böyle renk yok. Ve her yer gri ve siyah olmuş. Abi diyorum, renk körü mü oldum acaba ya diyorum böyle. Ya hissettiğim duyguyu anlatamam ya. Delireceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Çıldıracağım. Ne oluyor abi diyorum böyle içimden. Böyle korkuyla bir anda böyle yataktan fırlıyorum. Böyle doğruca koşa koşa pencereye doğru gidiyorum. İlkin böyle perdeyi açıyorum. Dışarıda da böyle her şey ve her yer böyle gri'nin tonlarında. Güneş var. Böyle güneşi hissediyorum. Tamam mı? Böyle tenime değişini falan hissediyorum güneşin. Güneş var ama böyle yine de her yer gri. Bulut yok. Hava aydınlık. Gökyüzü açık. Güneş böyle parlıyor. Ama acayip karanlık bir hava var. Yani parlak ama böyle karanlık. Işıl ışıl parlayan bir karanlık var. Sonra insanlar görüyorum. Böyle insanların yüzleri yok. Yani yüzleri var da yokmuş gibi. Yani nasıl anlatayım ki? Yani var aslında da böyle koyu bir karanlık var yüzlerinde. Yani artık insanların yüzleri buymuş gibi. Ve çok garip hareket ediyorlar. Bütün insanlar kendi aralarında böyle belli bir mesafe, takip mesafesi koyarak ilerliyorlar. Sanki o mesafede kalarak böyle bir dans ediyorlar gibi. Sonra havada eldiven biçiminde bir tane balon görüyorum. Böyle yüzlerce, binlerce bir sürü balon böyle havada yüzüyor. Korkuyla pencereden çekiliyorum. Tam o anda bir yazı beliriyor. Hoş geldin Survivor. İlk görevin için hazırsın. Gözlük seni bekliyor. Görev 1, kutuyu bul. Evin içinde koşturmaya başlıyorum. Kutuyu arıyorum. Görev için hazırım. Ve kutuyu bir an önce bulmalıyım. Bütün evi dolaşıyorum, her yere bakıyorum. Sonunda çalışma masasının üzerinde kutuyu görüyorum. Böyle kutuyu açıyorum. İçinde gerçekten bir VR gözlük var. Gözlüğü alıyorum. Alınca fark ediyorum ki altında böyle şeffaf bir kağıt var. Böyle kağıdı açıyorum. Üzerinde hareketli böyle yazılar akıyor.
Covid simülasyon. Biz hazırız. Ya sen? Gözlüğü takıyorum. Gözlüğü takar takmaz karanlığın içinde böyle sürükleniyor gibi oluyorum ya. Çin'de üretilen bu oyunda tek bir hedef var. Hayatta kalmak. Hayatta kalmanın yolu ise görünmeyen düşmanı yenmenin bir yolunu bulmak. Sürece savunmasız başlıyorsun. Ama korkma. Sen bir hayatta kalansın. Unutma, sorun küresel, mücadele kişisel. Şimdi hazırsan geri sayım sonunda başlangıcı onayla. Go, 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 go. Zaman senin için akmaya başlıyor.